Yeni fragman analiz videosuna hoş geldiniz. Öncelikle Seher'in Yaman'a aşkını söylemesini istiyorsanız, İkbal'in planlarında başarısız olmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Yaman ve Seher'in evlilikleri gerçeğe dönüşecek mi? Yaman sonunda Seher'e olan aşkını açıklayabilecek mi? Seher ve Yaman'ı bekleyen müjdeli haber ne? İkbal ve Zuhal amaçlarında başarılı olacak mı? İşte bütün sorularınızın cevaplarını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenebilmek için bu videoyu sonuna kadar dikkatle izlemeyi unutmayın lütfen. Dizimizin yeni bölümünde Seher ve Yaman balayına tatile gidecek. Tatile giden çiftimiz artık daha çok birlikte vakit geçirmeye başlayacak. Hatta Yaman ve Seher arasındaki bağ giderek artacak. Balayında baş başa zaman geçiren Yaman ve Seher'den güzel bir haber bizleri bekliyor. Çünkü Yaman Seher'e aşkını açıklayacak. Seher de Yaman'a çok aşık olduğu için sevinçten ne yapacağını bilemeyecek. Artık aşklarını da birbirlerine itiraf ettiklerine göre çiftimizin evlilikleri gerçeğe dönüşecek. Seher ve Yaman için çok güzel günler artık çok yakında diyebilirim. Çünkü Seher ve Yaman birlikte olacaklar. Bunun sonucunda da Seher hamile kalacak. Ardından Seher Yaman'a bir bebeklerinin olacağının müjdesini verecek. Yaman da bu müjdeli haber ile çok duygulanacak. Bu yüzden Seher ve Yaman'ın hayatı tamamen değişmiş olacak. Yaman da bebeği sayesinde geçmişindeki tüm sorunları çözecek. Zuhal kaza geçirdiği için İkbal tüm planlarını uyguladı. Çünkü İkbal Zuhal'in konaktan ayrılmaması için her şeyi yapacak. Hatta Zuhal'in gitmemesi için Yaman'ın merhametini kullanacak. Seher de Yaman ile konuşunca Yaman Zuhal'in konakta kalmasına razı olacak. Ama Seher Zuhal'e yardım ederek çok büyük bir hata yapmış oldu. Bundan sonra Zuhal ve İkbal planlarını daha da dikkatli kuracak ve Yaman'ın Seher'e olan güvenini kırabilmek için her şeyi yapacaklar. Seher de Zuhal'e yardım etmenin cezasını çok ağır bir şekilde çekecek. Çünkü İkbal bunun intikamını Seher'den alacak. Böylece İkbal Seher'e zarar vermeyi dahi deneyecek. Ama bunu başaramadığını anladığında bu sefer Yaman'a Seher'in kötü yönlerini gösterecek. Yani İkbal Seher'e iftira atarak Yaman ve Seher'i ayırmayı düşünecek. Eğer Seher dikkatli davranmazsa yakında Yaman ile arası kötüleşecek. Bunun sonucunda da Yaman ve Seher'in ayrılmasına ramak kalacak. Fırat ve Neslihan birlikte daha da çok zaman geçirecek.
Fırat'ın Neslihan'a aşık olmasıyla yepyeni sürprizler onları bekliyor. Çünkü Fırat daha fazla sabredemeyecek ve Neslihan'a aşkını açıklayacak. Neslihan da Fırat'a aşık olduğu için ona bir şans verecek. Yakında Fırat ve Neslihan aşkı da başlayacak bu sayede. Tabii bu haberi duyduklarında Nadire anne ve Adalet Hanım çok mutlu olacak. Yani bundan sonra çiftimizi daha da güzel günler bekliyor. Bundan sonra çok daha heyecanlı bölümler izleyeceğiz. Peki sizce İkbal ve Zuhal'in kötü planları ortaya çıkacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Önümüzdeki bölümde ise Yaman Seher'e olan aşkını açıklamaya çalışacak. Ama Yaman Seher'in en doğru zamanını yakalamaya çalışacak. Çünkü Yaman ilk defa bir kadına aşkını açıklayacak. Bundan dolayı da Yaman Seher'i korkutmak istemeyecek. Önümüzdeki bölümde Yaman Seher'e olan aşkını söyleyecek. Hatta Yaman Seher ile olan sahte evliliğini gerçeğe dönüştürmek istediğini de söyleyecek. Seher Yaman'ın bu sözlerini duyunca duyduklarına inanamayacak. Sonrasında Seher düşünmek için Yaman'dan biraz zaman isteyecek. Yaman da Seher'in vereceği cevabı sabırsızlıkla bekleyecek. Seher bu süre içerisinde herkesten fikirlerini alacak. Cenger ve Nadire anne onun bu konudaki en büyük destekçilerinden olacak. Çünkü Cenger en başından beri onun Yaman'ı sevdiğini anlamıştı. Seher de Yaman'ın kendisine aşık olduğunu fark etmişti. Bu yüzden Yaman ile evlenme kararı almışlardı. Önümüzdeki bölümlerde Nadire anne Seher'e tavsiyeler verecek. Seher de bu tavsiyelerden sonra Yaman'a cevabını açıklayacak. Seher'in vereceği cevap Yaman'ı çok sevindirecek. Böyle çünkü Seher de sonunda Yaman'a aşk olduğunu utanmadan söyleyecek. Böylece Seher ve Yaman aşkı sonunda başlamış olacak. Zuhal ise Yaman'ı kaybettiği için her zaman Seher'e zarar vermek isteyecek. İkbal ise Selim ile yeniden plan kurup Seher'i Yaman'dan uzaklaştırmaya çalışacak. İkbal yine bir plan yapıp Seher'i Selim ile görüştürecek. Seher de yeniden Selim ile görüşüp kendini tehlikeye atacak. Çünkü İkbal yeniden sahte deliller hazırlayacak ve bunları Yaman'a gösterecek. Yaman da sahte kanıtlara inanacak ne yazık ki. Bu yüzden Yaman'ın Seher ile olan evlilikleri çok zarar görecek. Yaman'ın Seher'e olan şüpheleri artmaya başlayacak. Yaman'ın kalbine düşen bu şüphe onun her zaman aklında olacak. Bunun üzerine Yaman her şeye rağmen yine Seher'e güvenmeye devam edecek. Ama Seher'e bu durumu belli etmeyecek. Çünkü onun bu konudan dolayı üzülüp yeniden üzülmesini istemeyecek. Selim ise asla Seher'i elde edemeyecek. Çünkü Seher en başından beri onu abisi olarak görüyordu. Hatta Selim'e bu durumu defalarca tekrarlamıştı. Selim de Seher'in bu üzüntüsünü görüp gerçekleri Yaman'a itiraf edecek.
Tabi İkbal gerçeklerin ortaya çıkmaması için Selim'i tehdit edecek. Selim de her şeye rağmen gerçeği daha fazla içinde tutamayacak. İkbal gerçeklerin ortaya çıkması ile ne yapacağını bilemeyecek. Ama daha sonrasında İkbal hamlelerini değiştirecek. İkbal Zuhal'in gerçek yüzünün ortaya çıkması ile asıl suçlunun Zuhal olduğunu belirtecek. Zuhal ise ablasının iyiliği için tüm bu suçlamaları kabul edecek. Çünkü İkbal ve kendisi konaktan kovulursa beş parasız kalacağını bilmekte. Bu yüzden Zuhal tüm suçlamaları üstlenip konağa veda edebilir. Ama Zuhal tüm kötülükleri dışarıdan devam ettirecek. İkbal de içeriden tüm kötülüklerini yapmaya başlayacak. Bu yüzden yine Seher ve Yaman'ı çok büyük tehlikeler bekliyor olacak. İkbal, Seher ve bebeğine zarar vermeye çalışacak. Seher de ne yazık ki İkbal'e güvenmeye devam edecek. Eğer Seher İkbal'in tatlı sözlerine kanmaya devam ederse bu onun sonu olacak. İkbal hem bebeği hem de Seher'i ortadan kaldıracak. Ali ve Yaman da şimdilik kardeş olduklarını öğrenemeyecek. Çünkü Arif Baba gerçekleri anlatmak için en doğru zamanın gelmesini bekleyecek. Bu yüzden bu sır şimdilik gizli kalacak. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bunun gibi videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana ve dizimize destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirimleri açarak da en son videolardan siz haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.